Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana kebap yapacağım. Çok güzel bir lezzet, çok yöresel bir yemeğim. Hemen sizlere öncelikle ben tepsimin içine şöyle yağlı kağıdımı koydum. Domateslerimi ben doğrayacağım. Şöyle ikiye bölüp koyacağım hemen tepsime. Aralarına da ben kırmızı, yeşil biber kullanacağım. Sizler de arzu ederseniz kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Evet, ben bu şekil bırakacağım. Çünkü ben Adana kebabımı şişlerimi yaptıktan sonra ızgaranın üzerinde, tepsinin üzerine koyacağım. Ondaki yağın tamamen domates ve biberlerime akmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Ben şöyle domates, pardon, biberim, yeşil biber, kapya biber, maydanozumu ben şu şekilde doğradım. Soğanımı da doğradım. Jülyen şeklinde doğradım. Halka halka onları da ben salata yaptım. Şöyle kenara bırakacağım. Şiş kebabımı, Adana kebabımı yaptıktan hemen sonra onun da onun yanına servis edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, biberimi ben domatesimi şu şekil tepsimin içine bir yağlı kağıdımı serdim. Onları içine dizdim. Şu an onu kaldıracağım ve şişlerimi hazırlayacağım. Ondan sonra fırına atacağım arkadaşlar. Şöyle sizlere şunu da göstermek istiyorum. Yarım kilo kıymam var benim. Çok az miktarda şöyle maydanozum var benim. Biliyorsunuz Adana şiş kebabın olmazsa olmazı bolca kırmızı pul biberimiz var ve var. Onu da ben hepsini boşalttım. Sizlere malzemeyi ben sayayım o şekilde. Şöyle hemen tuzum var. Tuzumu da ben ilave edeceğim. Şöyle. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten de iftar sofralarınızda, özel günlerinizde, misafirleriniz geldiğinde yapabilirsiniz. Çok lezzetli, çok keyifli bir yemek. Ana yemek yanına güzel bir pilav da yapabilirsiniz. Tabii bunun yanında olmazsa olmazı şalgamımız var bizim. Bugün içecek olarak da şalgam ikram edeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Şiş kebaplarımızın şişten kolaylıkla çıkması için şöyle bolca yoğurmamız gerekiyor. Fazla baharat koymadım ben. Zaten fazla baharat girmiyor. Tuz, kırmızı pul biber, çok az miktarda da maydanoz doğrayıp koydum. Ama yalnız şöyle çok yoğurmamız lazım.
Çünkü yoğrulmadan kebaplarımız dökülür yoksa. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. 5 tane de böyle şişim var benim. Bu çubuk şişlere ben takacağım. Onu da sizlere göstermiş olayım. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde yoğurdum. Hemen şimdi şişlerime geçireceğim Adana kebabımı. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde yaptım. Hemen şöyle. Gerçekten de çok ama çok güzel, lezzetli bir yemeğimiz. Şu şekilde yaparsanız gayet güzel bir şekilde şişlerinize yapışacaktır. Çıkması da gayet güzel, kolay olacaktır. Bunun yanında ben piştikten hemen sonra lavaşla beraber söğüş yaptığım soğanım, maydanozum, kapya biberim, yeşil biberimle beraber sizlere sunacağım. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi çok ama çok güzel bir şekilde şişlerimi yaptım. Hemen şöyle bırakacağım ki şişlerimle domateslerimin, biberlerimin üzerine aksın. Evet arkadaşlar, hemen şunu böyle almak istiyorum. Şu an şişlerim tamam. Şöyle sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Altta domatesim, kırmızı biber, kapya biberim, yeşil biberim var ve şişlerim var. Şöyle sizlere tekrar şu şekilde göstermek istiyorum. 7 tane şişim çıktı benim. Ben hemen şu an fırına atacağım. Piştikten sonra çıkaracağım. Sunumuma, servisine başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Adana şiş kebabımı yaptım. Ben yarım kilo kıyma kullandım. Tekrar malzemeyi sizlere sayacağım. Açıklama kısmında da malzemeleri orada görebilirsiniz. Yarım kilo kıyma, çok az tuz, kırmızı pul biber, maydanoz kullandım. Şu şekil 7 tane şişim çıktı. Şöyle göstermek istiyorum. Güzel bir şekilde yoğurdum. Hemen şimdi alacağım. Altına da biberlerimi, domateslerimi ben. Evet arkadaşlar, böyle yoğurursanız gerçekten de şişleriniz çok ama çok güzel bir şekilde çıkacaktır. Sizler de yapıp sevdiklerinizle afiyetle yiyebilirsiniz. Hiçbir şekilde dağılmayacaktır. Evet arkadaşlar, hemen şu şekil ben sizlere göstermek istiyorum. Lavaşın yanında ben sundum sizlere. Şöyle önceden de yapmış olduğum söğüş salatam var benim. Söğüş salatamı da şöyle bırakacağım yanına. Gerçekten de çok güzel bir şekilde yakışıyor. Hemen şöyle ızgaramı kaldırmak istiyorum. Kaldırdıktan sonra altta şöyle göstermek istiyorum. Domateslerim var benim.
Özellikle domateslerime ve biberlerime ben alta, tepsinin altına koydum. Çünkü hiçbir şekilde üste koymayın. Şişlerinizin yağları şöyle şu şekil eridiği zaman alta dökülüyor zaten, süzüldüğü zaman tamamen domates ve biberlerinizin üzerine dökülüyor. Evet arkadaşlar, şu şekil tekrar sizlere göstermek istiyorum. Çok ama çok muhteşem bir yöresel yemeğimiz Adana şiş kebap. Yanına ben pilav ve şalgam tercih ettim. Sizlere şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Herkese afiyet olsun. Şöyle şalgamı da göstermek istiyorum. Sizler isterseniz yanında kola, herhangi bir içecekle tercih edebilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki Adana'da olmazsa olmazı şalgamımız var bizim. Şu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Adana şiş kebabım. Herkese afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Sizler de mutlaka yapıp deneyebilirsiniz. İzleyip beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.